İyi günler arkadaşlar. Yine bir HackerRank sorusuyla karşınızdayım. Line, Number Line Jumps. Bugünkü sorumuzun adı Number Line Jumps. Ee, soru şu. İki tane kanguru var. İki kanguru başlayarak zıplamaya başlıyorlar. Bir noktadan başlıyorlar. Birinci kanguru X bir noktasından başlıyor. X bir noktasından başlıyor ve V bir noktasına kadar atlayabiliyor. Her defasında V bir V bir atlıyor. İkinci kanguru ise X iki noktasından başlıyor. X iki noktasından başlıyor ve V iki metre e, zıplayabiliyor her defasında. Tekrar ediyorum. Birinci kanguru X bir noktasından başlıyor. V bir büyüklüğünde zıplama yapıyor. Diğeri X iki noktasından başlıyor ve V iki kadar zıplama yapıyor. Soru şu. Bu iki kanguru herhangi bir noktada bir araya gelirler mi? Yolları kesişir mi? Tabi burada kural şu. X iki X birden büyük. Bunu bize veriyor. Şurada görüyorsunuz. Yani ikinci kanguru önde başlıyor. Bunu da burada bize veriyor. Evet. Değerlerimiz bunlar. X bir ve X iki x ekseni üzerindeki koordinatları, V bir ve iki ise sıçrama büyüklükleri. Soru, bu iki kanguru bir araya gelir mi? Evet, editörümüze geçip çözümü yapalım. X bir, Y bir, X iki, Y ikiyi tanımlayalım hemen. Int X bir eşit diyelim beş olsun. Int X iki eşit on olsun. V bir eşit her adımı birinci kangurunun iki metre olsun. iki adım, iki birim olsun. İkinci kangurunun, şunları küçük yapayım. Şu üç olsun, bu iki olsun. Evet, şimdi geldim çözüme başlıyorum. Şimdi iki tane değer tanımlıyorum yeni. Bu değerler konum. Kanguruların olduğu konum. Evet, konumu yazıyorum. Int konum bir, birinci kangurunun konumu, virgül ikinci kangurunun konumu. Bunları belirledim. Sonra bir do while çevrimi içerisine gireceğim ve bu adımları bir bir kontrol edeceğim eşitler mi diye. Nereye kadar? Biz biliyoruz ki başlangıçta konumlar ilk adımda zaten biliyoruz ki kanguruların X bir ve X iki noktası olacak. Henüz daha adım atmadılar. Aynı noktada değiller zaten. X bir de X ikiden küçük. Yani konum bir konum ikiden küçük. Konum bir konum ikiyi geçince programdan çıkacak. Çünkü artık bir araya gelemezler bir daha. İkinci kanguru zaten önde. Diğeri arkadan gelip yetişecek. Birinci kanguru ikinci kanguruyu geçerse olay bitecek zaten. O zaman ne olacak? Konum bir, konum ikiden, konum bir, konum ikiden küçük olduğu sürece bu çevrim devam edecek. Evet arkadaşlar. Hata vermesinin nedeni konumlara başlangıç değeri vermedin diyordur. Evet öyle diyor. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Şimdi başlangıç değer, değerlerimizi vereceğiz. Şimdi konum bir neresi? Konum bir, konum bir artı bir değişken daha tanımlıyorum. Bu da adımları sayacak. Int adım veya jump diyelim. Atlamaları saysın. Int jump. Başlangıçta bir adım attılar, atsınlar. Sıfır adımla da başlatabilirdim. Fark etmez. Ya sıfırla başlatayım. Jump sıfır. Konum bir nedir? Konum bir aslında durdukları yeri hesaplıyorum şu anda ilk başlangıç noktalarını.
Başladığı konum artı attığı adım. Adım ne? V bir. Kaç adım attı? Jump kadar. Adım demeyelim, zıplama. Kaç kez zıpladı? Jump sayısı kadar. Zıplama sayısı jump. Bunun yeni konumu bu. Jump'ı sıfırdan başlattığım için aslında ilk şey konumu da bu. Bunu birden de başlatabilirdim. Hemen bir kez eksik çalışsın program diye. Şurayı bir kopyalayayım. Konum iki eşittir x iki V iki çarpı jump. Şimdi bu da konum iki. Şimdi biz burada şunu soracağız. Bu adımları attılar. Yeni konumları belirlendi. Şimdi yeni geldikleri konumda bunlar aynı noktaya geldiler mi? Ben bunu öğrenmem lazım. Konum bir eşit mi konum ikiye? Evetse benden istenen bir araya gelip gelmeyecekleri sonuç diye bir değişkenim olsun. HackerRank benden böyle bir sayı istiyor. Sonuç eşittir string istiyor. Bu şekilde bunu yazdım. Şuraya geleyim, onu da tanımlayayım. Sonuç. Sonuç eğer buraya hiç gelmezse sonuç hayırdır, no'dur. Onu da no olarak tanımlıyorum. İçeriye girince eşitliği görünce yes diye düzelecek o. Sonuç değişkenimi de tanımladım. İçeriye girince özür diliyorum, yes olacak burası. Yes olarak düzelecek. Şimdi geldi. Ne olacak sonra? Ee, şurayı sıfırla başlatayım. Bir kafa karışıklığı olacak. Şurayı sıfırla başlatayım. Şuraya geleyim. Jump. Jump artı artı diyeyim. Evet. Şimdi buraya gelsin, sıfırdan başlasın. Şimdi bir adım attı. Bir adım attıktan sonra ne oldu? Konum bir, konum iki hesaplandı. Sonra bunlar eşit mi diye kontrol edildi. Hemen şu problemimiz için soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şuradan alayım, hepsini birden alsın. Tabii en sonunda da bunu HackerRank'te ise return yapıyorsunuz. Burada da print yapıyorum. Cout sonuç diye bunu print ettim. Sonucu bize göstersin. Evet, şimdi programı debug yapalım arkadaşlar. Tek tek aşama aşama bakalım ne olmuş. Evet, ilerletiyorum. Adım adım değerleri aldı. Görüyorsunuz. Jump sayısı başlangıçta sıfır. Sonuç başlangıçta no. Şimdi do while çevriminin içerisine girdik. Şimdi jump'ı bir yaptı. Atladı bir tane. Birinci atlam altı. Şimdi birinci atlayınca nereye geldiler? Başladıklarında konumları beş ve ondu. Baktık ne oldu? Konum bir sekiz oldu. Birinci kangurunun konumu sekiz oldu. İkinci kangurunun konumu hesapladı, on iki oldu. Konum bir, konum iki eşit mi? Hayır. Hayırsa devam et. Konum bir, konum ikiden küçük mü? Evet. O zaman do başa çık. Çıktı. Jump'ı bir arttırdı. Jump iki oldu. İkinci adımdayız. Şimdi ikinci adımdaki konumları nedir? Şimdi konum biri hesaplıyoruz. İkinci adımdaki konumlarını birinci kanguru için hesapladı. Ne oldu? on bir. Nasıl oldu? X bir beşti. V bir üçtü. üç birim atlıyor. Jump da iki. üç kere iki altı, beş daha on bir olarak hesapladı. Geldi bunu hesaplayacak. Bu kaç? on. iki çarpı iki adım attı. dört etti on dört. Bu da on dört olarak hesaplandı. Eşit mi? Hayır. Devam etti. Konum bir konum ikiden küçük mü? Evet küçük. Devam et o zaman. Bir adım daha attı. Jump üç oldu. Bakın üç oldu. Sonra geldi. Konum biri hesapladı.
on dört olarak. Konum ikiyi hesapladı, on altı olarak hala birlikte değiller. Eşit değil. Konum bir konum ikiden küçük, devam etti. Bir adım daha attı. Yeniden konumları hesapladı, on yedi ve on sekiz olarak. Eşit mi? Hayır. Devam etti. Bir adım daha attı. Geldi yeni konumları hesaplayacak. Artık jump beş oldu. beşinci adımdalar. beşinci adımdalar. Buraya geldi, konum biri hesapladı, yirmi oldu. Konum iki hesapladı, yirmi oldu arkadaşlar. Yakaladı. Birinci kanguru, ikinci kanguru yakaladı. Şimdi konum bir eşit konum iki. Mi? True. Evet. O zaman sonuç yes diye değişti. Bakın. Sonra geldi ve while konum bir konum ikiden küçük olmadığı için artık olmadığı için buradan çıktı ve sonucumuzu ekrana print etti. Şu anda sonucu ekranda göstereyim size. Sonucu ekrana yes olarak yazdı. Peki değiştirelim. Mesela adım üç olsun. Her ikisi de üç birim adım atsın. Devam ettirelim programı, çalıştıralım. Sonuç no olarak ekrana verdi. Hiçbir zaman çünkü bir araya gelemezler. Aralarında üç metre mesafe var. üç birim mesafe var. Evet arkadaşlar, bugünlük dersim bu kadar. Aslında burada küçük bir hata dikkatimi çekti benim. Ee, V bir, V iki, üç yapınca ve yeni bir özelliğini fark ettim programın. Şimdi burada dikkat ederseniz V biri ve V ikiyi üç verdim. üç verince her ikisini de ve adımlar her defasında ikisinin arasındaki fark beş olarak korunacak. Ve konum bir, konum ikiden sürekli küçük olacak. Ve hiçbir zaman buradan çıkmayacak. Bu çözüm ben HackerRank'e yaptım ve doğru olarak çalıştı. Ve şu anda bir tereddüt ettim. Siz tabii bekledim biraz, düşündüm. Siz e, o esnada videoyu durdurduğum için e, fark etmeyeceksiniz o boşluğu. Burası sonsuz bir loop'a girmiş gibi görünüyor. Ama buradaki sonsuz loop'a girdiği çok belli olduğu için hesaplardan sanıyorum herhalde program biraz akıllandı artık programlar. Bunu buradan dışarıya attı. Sonucu ne olarak verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersim bu kadar. Yine bu e, soruyu alır eğer şu kısmını şu kısmını HackerRank'e koyarsanız, onunla da return sonuç derseniz program çalışmış olacaktır. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derslerime katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, umarım yararlı olmuştur. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dostlarınızla birlikte abone olmanız bize güç verecektir ve daha fazla video çekmem için beni teşvik edecektir. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.